Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta paintball oynuyoruz. Yani arkadaşlar bildiğimiz kartopu savaşı aslında. Gençler gelin, neredesiniz? Arkadaşlar biz yeşiliz. Onlar kırmızı. Ha, oradalar. Seni alırım. Ha, orada adam, adam orada. Lan kartopu ne ekmeğe gidiyormuş. Abi bir kişi alayım bari ya. Öldüm. Arkadaşlar şöyle gideceğim. Buradan arkadaşlar salacağım artık, yapacak bir şey yok. Buradan tutmaz ya. Adam orada, adam orada. Hadi görüşürüz, öldü. Lan biz öldük. Arkadaşlar şu ana kadar e, bir kişi almışız. Bir kişi. Şimdi neredesiniz siz? Adamların yeri burası, salla salla. Allah. Arkadaşlar sallıyordum var ya. Map mi değişti yoksa? Ha, aynı yerdeymişiz. Ben aşağı düştüm. Abi çık sudan ya. Nasıl alalım ben onu? Oha ya. Adam bak, adam adam adam. Haydi oğlum sen. Oha aldı. Abi gel buraya, kaçıyor. Lan arkadaşlar fare dönmedi ya. Orada onu bir yakalasaydım. Çok hava yetim. Aldık.
Öldük ya. Arkadaşlar daha çok paintball e, videosu istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Adam geliyor. Böyle alırız. O da beni aldı ya. Abi bir yerden biri bana atıyor da. Lan senin buraya ne işin var? Adam yok oldu. Arkadaşlar çok az kaldı şu an. Kırmızılar yeniyor herhalde. Bilmiyorum orada kim yeniyor. Abi kaçma, gel buraya. Adam havada yürüyor lan. Önündeki adamı vuramıyorum. Heh. Ve arkadaşlar kazandık. G G. Evet arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar ikinci partta devam ediyoruz. Ne yapıyorum? Şimdi gençler bu haritayı hiç bilmiyorum. Lan oraya nasıl gidiyoruz? Ha, buradan gidiyoruz. Adam burada lan. Ah be. Arkadaşlar üç kill aldık şu ana kadar. Adam orada nasıl aldı öyle ya? beş kill. Bir dakika şu üste gidelim bakalım. Burası nasılmış? Adam orada sık sık. Aldık. Ha, buraya gelen yok mu? Ha tamam. Sürpriz. Lan nereye gidiyor?
O da beni aldı arkadaşlar, ben de onu aldım. sekiz kill. Aldım onu. Onu da aldık. Ah be. Oha, o nasıl beni aldı ya? Alırım seni, evet. Lan ben almadım. Adam aldı. Şu an on kill'deyiz ve kim kazanıyor ben de bilmiyorum. Abi nasıl öldürüyorlar ya? İki kişi, iki kişi birden geldi arkadaşlar, o yüzden alamadım. Şimdi gelin lan. O adam arkadaşlar zıplıyor. Anında vuruyor ya. Gençler oraya gitmeyeceğim ben. O herkes buradaymış. Arkadaşlar ben zor oyun çünkü e, bayağı bir kişi var arkadaşlar. Herkes kafasına göre atıyor ya. Şu tarafa gideceğim. Ne oldu lan? Küçük küçüklemedin değil mi? Abi dur. Abi internet attı ya. Hadi arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Ee, arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Öbür arada görüşmek üzere. Bay bay.